Herkese iyi yayınlar arkadaşlar. İyi bir hafta, iyi bir gün diliyorum. Umarım herkes yolundadır. Yine Amazon yayınlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle beraber yine Amazon'daki sorularınızı cevaplayacağız. Amazon'daki son gelişmeleri açıklayacağız. Onun dışında güzel bir yayın olsun. Çayımızı kahvemizi alalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Yine gün ortasından hızlı bir şekilde devam. Güzel insanlar gelmiş yine böyle muadinlerimiz, canlarımız gelmiş. Muhammedciğim, Orhan Beyciğim, Mehmet Beyciğim gelmiş. Selamlar, selamlar Muhammed Alp, nasılsın, nasıl gidiyor? Haftayı nasıl bitirdin? Orhan Hocam hoş geldiniz. Selamlar hocam. Bende ekran ve ses yok. Şimdi nasıl? İyidir. Mehmet Hocam da hoş gelmiş. Sağ olun. Sevgi Hanım nasılsınız? Dün yazdık, size iletişime geçtik. Bugün de büyük ihtimal konuşuruz müsait olduğumuzda. Sevgi Hanım'ın da birkaç e, bilgisini tamamladıktan sonra kendisini de güzel bir e-ticaretçi yapacağız. Serhat Hocam dün müsait olduğumda yazdım size birkaç bir şey. Onlara bakabildiniz mi? Serhat Bey de hoş gelmiş. Selda Hanım da hoş gelmiş. Selam hocam. Nermin Hocam hoş geldiniz. Fransa'da hayat nasıl? Şimdi geldi hocam. Teşekkürler. İyi yayınlar. Biz teşekkür ederiz. Yine Amazon hakkında sorularınız varsa yazın. Onları cevaplayalım. Ee, bu arada biliyorsunuz ayı bitirmek üzereyiz. Yarın ayın son günü. Ondan sonra on altı gün sonra sizlerle beraber buluşuyoruz. Onun mutluluğu da var. on altı Kasım'da Levent'teki ofisimizde sonunda yüz yüze geleceğiz. Sabahtan akşama kadar birlikte olacağız. Orada da sizi görmek isteriz açıkçası. Gelin beraber keyifli sohbet edelim. Ticaret konuşalım. Bağlantı yapalım. Network kazanalım. Kapı kapıyı açar mantığıyla yaklaşıyoruz zaten. Şöyle ilk defa katılıyorum. Arbitraj mı? Dropshipping. Beşiktaş Edit. Ne desem bilemedim ki. Sana bir sürü soru sormamız lazım. Şöyle Gülden Hanım'ı arayıp detaylı bilgileri alabilirsiniz. Onun da ara ara hatırlatmasını yaparız. Berat Hocam hoş geldiniz. Deniz Hocam nasılsın, iyi misin? Deniz Hocam da gelmiş. Düzenli katılıyor. Notlarını alıyordur umarım. Onun da ticaret hayatında başarılar dileriz. Ee, Nermin Hanım Fransa'dan katılıyor. Yağmurlu demiş. Burada hava güzel. Biraz güllük gülistanlık.
Şöyle. İlk defa katılıyorum demiş Yavuz Nevruz. Hoş geldiniz ilk defa katılıyorsanız. Bu bizim için çok çok önemli. İlk defa katılanlar aramızda ne güzel. Genel hatırlatmamızı yapalım. Biz E-İhracat Türkiye ekibi olarak e-ticaret, e-ihracat, onun dışında private label, arbitraj, dropshipping, Shopify, Etsy, Amazon, Walmart gibi pazar yerlerinde insanlara hem eğitim hem danışmanlık hizmetleri veren, kar amacı gütmeyen bir kuruluşuz. Yeni gelen arkadaşlarımız da zaten sitemizde her şeyi inceleyebilir. Dün birkaç soru vardı. Çok klasik bir soru ama yine de bir cevaplayalım. Hocam işte, ee, bu işlerde para var mı? O, bu, şu direkt soruyorlar. Onlar da haklı aslında, yani direkt kitabın ortasından konuşuyorlar. Hocam açıkçası yaptığımız iş ticaret. Ticarette sabit bir kazanç yoktur. Ayrıyeten kazancın limiti de yoktur. Bugün örnek veriyorum. Yani burada Sevgi, Orhan, Deniz herhangi bir ürünü listeleyip satsın ya da kendi markasını ya da arbitrajında kapı kapıyı açar. Oradaki bir iş modelinden sonra farklı bağlantılarla beraber orada farklı ticaretler de yapar. Günün sonunda bu ticaret, bunun bir limiti yok. Bir kazanç limiti yok. Riski olduğu gibi. Bu tamamen size ve iş modelinize göre değişmekle beraber kısaca kazandırmasa bu işi biz yıllardır yapmayız. Demek ki kazandırıyor yani günün sonunda insanları da kazandırıyoruz. Ayrıca her işin kendine göre riskleri ve iş yükü var. Bunu da belirteyim. Ama bazı arkadaşlarımız diyor ki ya Can hocam illa da bize net rakamlar diyorsa bakın Amazon'a girin. Daha net rakamlar görmek istiyorsanız private label'da ya da arbitrajda tutan listelerin satış hacimlerine ve maliyet karlılık hesabını yapın. Ardından aklınıza üç aşağı beş yukarı bir rakam oluşacaktır. Bu çok önemli. O rakam emin olun yüzde doksan dokuz doğrudur. O rakama göre de zaten baz alabilirsiniz diyorum. Tabii biz E-İhracat Türkiye olarak bilinçsiz satıcı istemiyoruz. Çünkü örnek veriyorum, mağazanı düzenli temiz tutacaksın. Out of stock olmayacaksın. Muhasebecinle aran iyi olacak. Businessman mentalitesiyle sizlere geliyoruz. Bu da bizim için çok çok önemli diyoruz. Geçenlerde okuduğum bir sözü paylaşmıştım. Onu yenilemek istiyorum. Lütfen yeterli araştırmaları yapıp yeterli bilgi seviyesine ulaştığınızdan emin olmadan ticarete girmeyin.
Tabii bak benim özlü sözümdür. Normal iş hayatında işi işte öğrenebilirsiniz arkadaşlar, canlar. Hata yapıldığında düzeltme olasılığı mümkündür. Fakat para piyasalarında işi işte öğrenmeye çalışırsan sonuçları düzeltilemez. Önce eğitim diyorduk, sonra iş diyorduk. Bazı, e, Kazananlar Kulübümüze birkaç tane üniversite okuyan ya da üniversite tercihlerine hazırlanan arkadaşlarımız vardı. Bana upuzun mesajlar göndermiş. Can hocam e, dertleşebilir miyiz? Bir konu hakkında bilgi istemek istiyorum. Dedim buyurun lütfen yazın dedim. Müsait olunca cevap vereceğim. Yazmış işte üniversiteye gitmeli miyim, gitmemeli miyim, kendimi bu alanda geliştiriyorum diye. Ben de ona dedim ki bak üniversite okuyun. Hobi olarak okuyabilirsin. Hayatının iplerini eline almak istiyorsan ne kadar iyi maaş alsanız da dokuz altı mesai ile çalışmak zorundasın. Amirlerinden ya da patronlardan emir almak aslında hedeflenecek bir yaşantı olmamalı. Ya çünkü ömür boyu mutsuz olacaksınız. Üniversite okuyun ve aynı zamanda kendi işinizi kurun dedim. Siz iş aramayın. Siz işi alan olun. Hedeflerinizi iyi planlayın ve uygulayın. E, klasik mottomuz disiplin, disiplin, disiplin. Ardından zaten küçük başarılara imza atacaklar öğrencilerimiz diyorum. <clears throat> Umarım bu yeni katılanlar bizlerin mentalitesini anlamış olabilir. Bu bizim için çok mutlu ve çok keyif verici olur. Kasım ayı geldi. Kasım ayı çok yoğun ve stresli olduğumuz bir aydır. Kasım'da bir sürü özel gün var. Hem Amerika piyasaları için hem Avrupa piyasaları için çok hareketli. Yıl sonu geliyor. Satışların bol olduğu bir dönem. Can hocam cevap yazdım. Ben de teşekkür ederim geri dönüş için. Sorun değil Serhat hocam dedik. Şöyle. Notlarımıza da bir bakalım. Şöyle bilgisayardan da bakalım. Amazon'da günün sonunda birçok pazar yeri olduğu gibi önemli olan sürdürülebilir bir iş modeli yapmak. Bu konuya neden değiniyorum? Bu konuya değinmemdeki amaç birçok arkadaşımız ya işte paramı hemen katlayayım çıkayım amacında da günün sonunda öyle olmuyor inanın.
Önemli olan sürdürebilir. Bakın size bir anekdot anlatmak istiyorum. Mühendislik öğrencisiyim ben. Derste bir gün hoca dedi işte büyük bu büyük markaların, firmaların amacı nedir diye. Herkes dedi sırasıyla. Kimisi, kimisi para kazanmak, kimisi işte işçi çalıştırmak, bir sürü şey. Hiç beklemediğim bir cevap geldi ve cidden de o saatten sonra tüm iş hayatımda bu mottoyla bakıyorum. Büyük fabrikaların amacı tamamen sürdürebilir olmak. Bu tamamen bundan ibaret. Biz de bir iş kuruyorsak sürdürülebilir olmalı. Yani böyle üç beş ay, altı ay, bir yıl yapıp kenara çekilmemeliyiz. Bunu da belirtip. Çünkü bazı arkadaşlarımız yeni katılıyor. Yeni katıldığı için de aklında ya ben bu işi bir yıl yaparım ya da şey yaparım. Tamam, tecrübe edinebilirsin. Ama hayatında yeni bir sayfa açmak istiyorsan, refah bir yaşam istiyorsan, ticarette başarılı olmak istiyorsan sürdürülebilirlik çok önemli diyorum. Onun dışında farklı yollara girip de macera aramana gerek yok diyorum.
Ben hiç unutmuyorum. O çekmiş.
Bu haftayı da güzel bitirdik. Güzel yayınlarımız oldu.
Ama çok güzel.
Haftaya birkaç gelişme olacakmış Amazon'da. O gelişmeler de olsun. Sizlerle beraber o gelişmeleri paylaşalım. Bu arada yakında haft- Ankara'da sekiz Kasım'da e-ihracat zirvesi var. Ankara'da olanlar büyük ihtimal şekilde müsaitleri varsa katılsınlar. Bu zirveler çok önemli. Bir bağlantı, iki bilgi, üç tecrübeli insanlarla aynı ortamda olup konuşabilme şansı verir sizlere. Bu da sizi artı bir ön plana çıkarır diyorum.
Valla burnunun değmesi imkansız.
on altı Kasım'da beraberiz bu arada. Onu da şimdiden söyleyeyim. Tüm gün boyunca birlikte yemek yiyeceğiz, çay kahve içeceğiz günün sonunda. Tüm gün sorularınızı cevaplayacağız. Çok keyifli bir gün olacak. Bu işe giriş kolay, çıkış zor, ona göre arkadaşlar. Tansel Hocam hoş geldin. Arkadaşlar Tansel Hocam benim meslektaş olur. Kendisi o da bir mühendis. O da Allah'tan yaşının tecrübeleriyle beraber söylediğimiz her böyle konuda bir anekdotu, bir tecrübesi var. Ona da sevgilerimizi gönderiyoruz. Onu da umarım Drop'ta bu işi biraz öğrendikten sonra Tansel Hocam, Tansel Bey'i de artık bir tık next level'a e, çekeceğiz.
Onu da artık güzel bir yaşam bekleyecek. O da biliyor ama bu işler sabır sebat işidir. Can Hocam, Gülden Hanım teli açmıyor. Neden acaba? Ee, hemen kendisine ileteyim.
Ya bırak, ben de bahsedeyim.
Şöyle.
Aniden kavga yapıyorum. Baban olmasaydı der sen neredeydin? Bak sen zor yetiştin kavgaya.
Şimdi bakalım. Artık Kasım ayındayız. Para kazanacağımız ay geldi. E-ticaret yapanlar bilir. Özellikle Amazon'da Drop'ta listeleri olanlar. Drop'ta listeleri olanlar bu Kasım ayında çok temkinli ve sakin gitsin. Çünkü insanlar birden fazla sipariş alıp bir hızlı satış suspend'i oluyor. Çünkü katılımcılarımızın yüzde doksanının hesabı birer yıllık bile değil. Amazon diyor ki üç aylıksın. Bu kadar satış sana nereden geliyor diyor. Mağaza kapanıyor. Sonra bir sürü doğrulama geliyor. İşte Kanada doğrulaması olsun, Meksika şirket doğrulaması olsun, fikri mülkiyet olsun, ihlaller olsun, suspend'lar olsun. İnsanları soğutuyor. Soğutmaması için lütfen temkinli ilerleyin. Bu işin mantığını, mentalitesini öğrendikten sonra devam etmenizi istiyoruz. Şöyle genel soru cevaplar var mı? Yok. Sizlerden biraz soru cevap alalım. Bugün yeni zaten çok uzatmayacağız. Şöyle üç beş sorunuzu cevaplayalım güzel bir şekilde. Ondan sonra kaldığımız yerden devam. Bir sürü işimiz var. Daha öğrencilerimizle ilgileneceğiz. Yüklememiz var. Sezon geliyor arkadaşlar. Ona göre hızlı olacağız. Şöyle
Yani ben bundan büyük bir ben hep diyorum.
kontrol yapalım. Sorular var mı arkadaşlar? Bugün katılım bir tık az. Normalde kırk kırk beş elli olurduk.
Ne güzel bir
Acaba genel yoğunluğumuz mu var? Ondan mı yoğunuz? iki yüzden fazla buy box'ım var ama satışım yok. Tıkandım kaldım. Serhat hocam, buy box'ın iki yüzden fazla buy box'ın olması güzel. Umarım Bir hesabına, bir mağazana bakmak lazım. Ee, bugün gün içerisinde üçten sonra müsaitliğim olursa hızlı bir şekilde başlayacağız. Süleyman Arıkan, yeni başlayanlar için ürün yükleme ne sıklıkla olmalı? Şöyle Süleyman Hocam hoş geldin bu arada. Yani günde on yirmi tane böyle satabileceğin ürünü iyi analiz edip yüklersen çok güzel olur. Ayda üç yüz dört yüz ürün yapar. Yavaş yavaş bir iki sipariş alırsın. Temkinli bir şekilde ilerlersin. Ne sıklıkla olmalı? Bence gün gün yüklemek iyidir Süleyman Hocam ama sizlere zaten vermiş olduğum tavsiye var. Dikkatli olun. Diyelim ki on beş yirmi sipariş geldi, suspend olmamız için siparişleri iptal mi ediyoruz? Nasıl oluyor? İptal etmiyorsun. Sipariş gelmemesi için biraz az ürün yüklüyorsun. Dikkatli ürün yüklüyorsun. Yazılımda zaten bin iki bin tane ürün yükleyip sipariş alabilirsin. Lakin işte o bin iki bin taneyi birden yüklememek, sakin bir şekilde yüklemek. Bir de bazı arkadaşlarımızın nakit sıkıntısı var. on beş yirmi tane sipariş karşılayamıyor. Bunlara diyoruz ki işte biraz daha yatırım yap ya da sermayeni arttır. Yoksa siparişleri karşılayamıyorsun. Bu sefer arka planda eksiye düşüyorsun. Ticaretin yavaşlıyor. O da bizi üzüyor maalesef.
Ben kendimi içinden söyledim.
Şöyle birkaç soru daha alalım. yirmi beş geçe zaten yayını bitiririz. Çay kahvelik ufak bir yayın olacak bugün zaten. Yoğunluğumuz da var. Bu arada arkadaşlar on altı Kasım'da tekrar hatırlatma yapayım. Birkaç arkadaşımız daha gelmiş. Arka planda soruyor. on altı Kasım'da İstanbul dört Levent'teki ofisimizde sizlerle birlikte olacağız. Keyifli bir gün olacak, inanıyorum. Sabahtan akşama kadar birlikteyiz. Yemekler yiyeceğiz, çaylar, kahveler içeceğiz. Amazon hakkında sor-, konuşacağız. Sizleri orada görmek isteriz. Kontenjan son on kişi mi ne kalmış? Umarım sizleri de orada aramızda görürüz. Bu benim yayın tayfa, yayın, yayıncı tayfasını da orada görürsem ne mutlu olurum ya. <laughs> Direkt bizim milyon dolarlar ciro yapıp community S M oluşturmamız lazım. Şimdiden söylüyorum. Mahmut Bürmek, Mahmut sana geri dönüş yaptım mı bilmiyorum yoğunluktan. Nasılsın? Paramı çekemiyorum. İnceleme var büyük ihtimal hesabıma. Kim bakacak hocam? Ee, büyük ihtimal sen yazmışsındır WhatsApp'tan Özgü hocama ya da WhatsApp hattına. Sana geri dönüş yapmamışlardır. Mahmut hocam bir hatırlatma yap istiyorsan bizlere. Senle Hemen ilgilenelim. Mahmut Bürmek, o da öğrencilerimizden biri. Umarım sezonu iyi geçiyordur diyorum. Soru var mı şöyle arkadaşlar? Bir soru daha alalım. Çünkü bugün biraz yoğun bir günümüz. Yayını bir tık erken bitirmek zorundayız. on altı Kasım'la ilgili davetiyeler basıldı mı? Davetiyeler bugün basıl, bugün ya da yarın basılabilir ya da dijital, bilmiyorum. Tansel Hocam. Evet hocam, Özgür Hocam'a yazdım, cevap alamadım. Ben hemen kendisine iletiyorum tekrardan senin notunu. Umarım senin için keyifli geçiyordur sezonu Mahmut Hocam. Sana da hemen geri dönüş yapacağız. Şöyle. Canlar çok teşekkür ederim katıldığınız için. Çayımız kahvemiz bitti. Ufak da olsa sizlerle böyle etkileşim halinde olduk. Tekrar hatırlatalım. on altı Kasım'da yüz yüze beraberiz. Onun dışında son on kontenjan ne kalmış? Yine haftaya, e, güzel kaldığımız yerden devamlar. Bu ara katılımcılarımızın artık satışlarını arttırmak istiyorum. Bilginiz olsun. İlgileneceğim Deniz Hocam. Ben hemen ilgileniyorum arka planda. Kendinize çok iyi bakın. Kaldığımız yerden devam. Sizleri seviyorum. Özellikle bak Nermin, Serhat, Deniz, Orhan, Mahmut, Muhammed, Mehmet. Düzenli katılıyorsunuz. Çok mutluyum. Umarım e-ticaret dünyanızda ufak da olsa bir size katkı vardır. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.